Yeni başladığınız bir egzersiz, yapmaya başladığınız bir spor faaliyeti, hiç alışık olmadığınız halde uzun yürüyüş sonrası ertesi sabah yataktan ilk çıktığınızda ve yere bastığınızda ayak bileğinizin arkasında bıçak batar şeklinde bir ağrı sizi rahatsız ediyorsa aşil tendon sorununuz olabilir. Dinlenme, aktivitenin azaltılması, soğuk uygulama, lokal masajlar, lokal olarak uygulanabilen krem veya jeller, bunlar sizi rahatlatmadığında hala şikayetiniz devam ediyorsa bir ortopedi uzmanıyla görüşmeniz faydalı olacaktır. Ağrıya rağmen devam eden aktivite, spor faaliyetleri şikayetlerinizin artmasına neden olabileceği gibi daha korkuncu aşil tendonunda kopmalara neden olabilir. Aşil tendon kopmaları zaman zaman ameliyatlı tedavilerde gerektirebilen ve günlük işlevleri olumsuz etkileyen ciddi yaralanmalardır. Ani hızlanmalar sırasında topuğunuzun arkasında bir ses gelmesi, sanki bir darbe almışsınız hissi veya şiddetli ağrıyla birlikte bunları hissettiğinizde aşil tendonunda kopmadan şüphelenebilirsiniz. Kopma hissi aldıktan sonra yapmanız gereken ilk, ilk iş hemen yaptığınız şeyi durdurmak ve mümkün olduğunca kısa bir sürede ortopedi hekimiyle görüşmektir. Yapılacak muayene ve gerekirse radyolojik incelemeler sonrasında tedavinize doktorunuzla birlikte karar verebilirsiniz. Günlük yaşam aktivitelerindeki ihtiyacınız, iş güçten kalma durumunuza göre bu tedaviler ameliyatsız alçı, atel, bot gibi tedaviler olabileceği gibi ameliyatla tamir tedavileri de olabilir. Ameliyatlı tedaviler açık ya da yarı açık veya kapalı yöntemlerle yapılabilen farklı şekillerde uygulanabilir.